Zaman hayır olsun, saygılı seyrediciler. Hoş buluştuk. Efirde G R T kanalı Gagauziya Gün Gündän programasının hem de onun götürücüsü ben Polina Barbova. Bugün bizde stüdyoda bulunur Gagauziya Üüretim bakannıın baş uzmanı Komrat kasabasının Nikolay Tretyakov adına liţeyin gagauz hem rumın dili üüredicisi Mariya Uzun. Zaman hayır olsun size, Mariya Stepanovna, hem de çok sağ olun, kabul ettiniz bizim teklifimize, katılırsınız bugün Gagauziya Gün Gündän programasına.
Zaman hayır olsun. Ben de pek memnunum. Yani bugün beni çağırdınız burayı. Sanırım hani hepsi olacak isle.
Saygılı seyrediciler, bir kısa aralıktan sonra biz gene buluşacağız bu stüdyoda. Kalın bizimle. Nice bileriz, bu yılın fevralin yirmi birinde halklararası ana dilin yortusu bakıldı. Angısı UNESCO Genel Konferenţiyasının bin dokuz yüz doksan dokuzuncu yılın noyabrın on yedisinde kararlandı. Bakılırsa bugün iki bininci yılın fevralin yirmi birinden niyetle dil hem kultura zenginliği için. Mariya Stepanovna, söylesiniz, nasıl ana dilimiz Nikolay Tretyakov adına liţeyinde öğrenilir hem de ilerler? Buyurunuz.
Sağ olun. Bizim liţeyimizde Nikolay Tretyakovun adına gagauz dili hep ilerlenir. Hep savaşırız, hani bu dilde uşaklar laf etsinler, sevsinler bu dili. Geçiririz türlü meropriyatiyalar, açık dersler, türlü konkurslar, şiir yarışmakları, K V N'lar. Her zaman savaşırız bu uşaklara bu sevgi ana diline sokma onların canına da onlar mutlaka bilsinler. Hani eğer onlar gagauzsa, onlar mutlaka lazım laf etsinler bu ayozlu dilde.
Doğru söylediniz, ayozlu dilde. Siz nicä gagauz dili üüredicisi hepsinden taa islää var nasıl anlayasınız, bilesiniz. Duyulur mu, ani üüreniciler evde ana babalarınnan, kardaşlarınnan, kız kardaşlarınnan gagauz dilinde laf ederler? Ne kolayladır üürenmek prosesini. İstem taa derindän anladasınız, duyarsınız mı uşaklar, hangi yaşamak yerlerinden taa ziyade kullanırlar gagauz dilini evde?
Duyulur. Ki bu bizim problemamız, bizim halkın probleması. Çünkü e, her bir klasta yirmi beş mi, yirmi altı mı, otuz mu uşak varsa da urok başladığının, başladığının laf etme bir şey için o uşak hangisi evde hiç laf etmiyor, o kadar e, sıkılır, o kadar kalır bir tarafa, çünkü o bilir hani eğer kalkarsa ya söyleyemeyecek ya da yanlışlıkla söyleyecek. Ama te o uşaklar, angıları analar, babalar onlarla laf ederler bu dilde. Onlar utanmadan, sırıdarak kaldırırlar o elini, kalkarlar da cevap ederler Taa gözäl, çünkü onnara taa kolay bu dil geler. Lafederlär benimnän, var nicä kısa da cuvap versinnär, dolu da cuvap versinnär. Te bu bizim problemamız. Bizim ana-bobalarımız lääzım mutlaka lafetsinnär bu uşaklarlan. Çünkü onnara zor. Zor, neçin zor? Biz yaşêêrız Gagauziyada. Onnar lääzım lafetsinnär bu dildä. O uşak diil lääzım utansın da çekinsin bir tarafa. Ama lääzım bütün sevgiylän lafetsin bu dildä. Nicä lafedecek? Evdä lafedärsä, o kırk beş minut yetmeer, ani onnar lafetsinnär o dildä. Biz savaşêrız. Savaşêrız onnarın merakını taa üüsek uura kaldırmaa, savaşêrız lafetmää, ama bu az. Bu gerçektän az. Bu dil lääzım işidilsin diil sadecä o kırk beş minutun içindä, ama evdä dä, sokakta da, lafkada da, nereye gidärsä gitsin o uşak, o lääzım işitsin bu dili.
Bilirsin, Nikolay Tretyakov adına liţeyinä uşaklar gezerlär diil sade Komrat kasabasından, ama dolay küülerdän dä.
Doğru.
Büünkü gün var nasıl açıklayasınız, angı yaşamak erlerindä taa gözäl hem dä taa zeedä uşaklar bilerlär kendi ana dilini?
Bilirsiniz, belli olêr, açan onuncu klas geler bana dersä, hepsi eni, yarısı beki bizimkilär, ama öbürlär geler Dezgenjadan da, Çokmaydan da, Avdarmada, uşaklar gelerlär küülerden. Da ilk uroktan kaldırdıynan o küüdän o uşaa, o kadar gözäl hem şıralı lafeder bu dildä ki, benim e, istediim taa üüsek uura kalkêr, çünkü sanêrım, aha, bu uşak lafedärsä, öbürleri dä lafettirecek. Bän e, bir uzun vakıt diil, ama vardı taa küçüklerdä dediydim onnara, ani bizim kuralımız. Eğer girerseniz benim kabinetime, burada rus dilindä lafetmeeriz. Aralık mı olsun, bir şey istersin kendi biri-birinden, sen lafedersin ana dilindä. O kadar meraklı geldi o küçüklere, beşinci, altıncı klaslara lafederlär. Sıkılarlar, bakêrım, o uşaklar angıları gene belli, angısı lafetmeer, çıkêr e, hayata orada lafeder, bir başka bir şey sorma değil, çünkü anlêêr, ani lafedemeyecek. Gene de bu problemam, problemam. Ama savaşêrız. Biz üüredicilär olarak her zaman savaşêrız o uşakları lafettirmää. Gerçekten lafettirmää bu dilde. Yanlışlıklı mı, yanlışlıksız mı, ama lafetsin. Lafede beş kere yanlışlık yapacak, ama altıncı kere mutlaka söyleyecek doğru. Bu gözäl bizim gagauz dilimizde.
Duyêrım patriotik duygularınızı sizdä. Söyleseniz, nereden bu kadar sevgi kendi ana dilimize?
Sevgi mi? <laughs> Yüre, açan ben başardım bizim Komrat Devlet Üniversitetini, açan başladım üürenmää, Pek bilmäzdim dili. Ama yavaş-yavaş koydum niyetimi kendimi, kendi önümdä, ani bän bu dildä lääzım lafedeyim. Eer bän buraya geldiysem, eer bän kendimi görärsem ilerideki vakıtlarda üüredici, bän mutlaka lääzım lafedeyim. Diil ölä, nicä gagauzlar deerlär, ha, söleyim bir laf gagauzça, iki dä rusça ekleyim. Diil. Bu dildä eer lafedärsäk, lääzım onu lafedelim gözäl. Nicä bizä onu geçirdi bizim malilerimiz, dädularımız. Biz lääzım bunu koruyalım hem ilerledelim ötää dooru.
Halizdän pek dooru sölediniz, çünkü uşaklar taa küçüklüündän lääzım kendi ana dilindä lafetsinnär, çeketsinnär bunu evdän, hepsimiz bunu bileriz. Çekedip üürenmeyi uşaan ana dilindä hem dä yavaş-yavaş kullanıp başka dilleri var nasıl köprü gibi olmaa evin hem okulun aralarında. Üürenmäk için kendi ana dilini zamandaşta hepsi var üürenmäk posobiyaları, dergilär. Gagauziya Radio Televizionun cümlä kompaniyası çalışêr yirmi dört saat. Neredä söleyecez, var nicä sesleme türlü programları hem dä görmää canlı yayında. Biz, kim o bilmeer, üç dildä haberleri çıkarêrız, hazırlêêrız. Onnar rus, rumın hem dä gagauz dillerindä. Ondan kaarä yirmi dört saat var nasıl seyredersiniz canlı yayında. Tabii söleyecäm programları hem dä programalar, angılarını biz yazêrız da sizin için onnarı avşamneyin vereriz hem dä tekrar ederiz. Sizin bakışınıza görä, nicä üüredicinin, ne lääzım yapılsın ki uşaklar büük havezlän hem sevgiylän kendi ana dilini üürensinnär, nicä evdä, ölä dä okullarda? Mariya Stepanovna, söleseniz, ne kadar önemli evdä ana dilindä lafetmää kendi uşaklarınnan. Ne en ilk lääzım bilsin ana, boba? Ne en ilk lääzım alsınnar esaba?
Ana-boba en ilk lääzım kendinä esaba alsın, ani eer o lafedärsä, uşak ta lafedecek. Eer o gelärsä, o uşak evä, örnek olarak büün gelmiş uşak, edi urok olmuş ona, gelmiş evä da ana-bobası deer: «Здравствуй, моя хорошая, как у тебя день прошёл?» И так далее. Eer o ana deersä: «Zaman hayır olsun, kızım, ne yaptın, nicä okulun geçti, ne soy derslerdä götürdün kendini?» O uşak taa ii ana dilindä işidärsä bu soruşları ana dildä, o taa yakın ona o dil gelecek. Ani o annayacek, aha, o uşak örnek olarak alêr kendinä ana-bobayı. Ölä mi osa diil mi? Eer benim ana-bobam lafedärsä bu dildä, bän dä lafedecäm. Çünkü bän isteerim olmaa, çoyu uşaklar nicä deerlär, bän olacam nicä ana-bobam, ölä mi osa diil mi? Eer ana-bobam lafedärsä, bän dä lafedecäm, utanmayacam. Te bu utanmak olmasa, olmazsa uşaklar çok taa ii lafedeceklär bu dildä. Ana-bobadan pek çok dil çok çekilir gerçekten.
Çekilir. Mariya Stepanovna, bir ileri kendi sözünüzde söylediniz, hani onuncu klasların öğrencileri açan gelirler size kabinete, siz söylersiniz, hani mahsus orada Gagauz dili ötsün, kim o ister laf etmeye başka dillerde, onlar çıksınlar hayada. Ben isteyim çizgileme bugünkü programda, hani laf gider bugün bizim ana dilimizi koruma dini. Ne kadar daha çok dil hepsimiz bileceğiz, o kadar daha önemli olacak bizim için.
Siz bilirsiniz, bizim liţeyimizdä e, bu işte pek iyi gider, pek yüksek uğurda. Çünkü bu yılın bizde açıldı resurs ţentri,
Merkeze.
multilingvizm, yani bilingval sistemi. Bizdä var birkaç predmet, angıları geçer üç dilde. Te ben geçirerim öyle bir predmet, dil gagauz dili, ama развитие личности. Bu predmeti ben geçirerim üç dilde. Gagauz dilde, Rus dilde hem Rumın dilinde.
Bravo.
Artık uşaklar dördüncü yıl ben geçiririm bu predmeti bu üç dilde. O kadar onlara artık yakın. O dil, o ana dilimiz, o gramatikamız. Burada başka temalar. Burada uşaklar psihologiya tarafından, karakter tarafından. Da biz ayırırız, buluruz öyle lafları, angıları benzerler birbirine. Gagauz dilinde de, Rumın dilinde de. Bilirsiniz, bende var e, klasımda, ben önder, önderci olarak sekizinci klasta. Yarısı öğrenir Gagauz dilini, yarısı öğrenir Bulgar dilini. Ama te Bulgarlar da savaşırlar laf etmeye Gagauz dilinde.
Gagauz.
Bu da benim niyetim. Ne yapma, sevdirmeye bu dili. Değil sadece Gagauz o uşağı angısı Gagauz dilini öğrenir. Ama te o uşağı angısı Bulgar dilini ayırmış. Belki o ayırmış, belki ana babası ayırmış. Ama şimdi o uşacık girer benim kabinetime, demir Mariya Stepanovna, здравствуйте. Ama der, zaman hayır olsun Mariya Stepanovna. Çünkü o dili sadece bende burada işidir, başka biri de. Bu da pek islää. Bizde liţeyde gerçekten çok yüksek uğurda savaşırız. Gerçekten savaşırız. Nice e, büyük klaslarda da, küçük klaslarda bizim öğreticilerimiz bütün yürekle savaşırlar. Hem belli. Görüyorum hani uşaklar laf ederler, laf ettiririz onları, da inandırırız onları hani utanmayın, laf edin bu dilde.
Memnunum, hani siz üç dili kullanırsınız, angıları kanuna göre kullanılırlar bizde burada Gagauziyada hem de Moldova devletinde.
Doğru. Hı hı. Doğru. Hı hı.
Bravo.
Sağ ol.
Sizin bakışınıza göre öğreticinin ne lazım yapılsın ki uşaklar büyük havezle hem sevgiyle kendi ana dilini öğrensinler? Nice evde, öyle de okullarda. Söyleseniz ne kadar önemli evde ana dilinde laf etme uşaklarla.
Önemli, gerçekten önemli. Çünkü uşak işiderse bu dili, bence otuz prosent artık var. Sonra biz öğreticiler, biz de lazım bir tarafta duralım. Biz de lazım öğreterek, değil sadece gramatika aç, kiyadı yaz. Ben kendi uroklarımda savaşırım türlü resursları ayırma. Onlar oyun, oyunlarla Telefonlarla. Biz biliriz, hani uşaklar artık telefonsuz hiçbiri, ne yapalım? yirmi birinci asirdeyiz.
Doğru.
Ama e, meraklandırıyorum onları. Hani nice Rus dilinde var nice o sınışı yapma, e, kompüterde yapma. Hep öyle Gagauz dilinde de var nice yapma. Pek meraklı olur. Öyle gelir uroklar açan belki bir urok daha zor temalarda yapmazsa Maris bana büyün olacak mı? <laughs> Çünkü severler. Uşaklar sever, kendini de geliştirirler. Yaparlar türlü prezentatsiyalar, türlü e, konkurslar kendileri. Da bütün yürek bunu yaparız biz daha çok e, istoriya adetlerinde bu, bu da predmeti ben götürüyorum uşaklarla. Bütün yürek, artık bilirler elektron kiyetçikleri çıkarırlar. Geçeriz düğün adetleri olarak öyle bir örnek olarak bir temayı. Uşaklar seslerler, ben onlara gösteririm, anlatırım. Sonra bundan sonra da uşaklar kendi kendisi çıkarırlar elektron kiyetçiyi, ne işittiler, neyi gördüler. Da onu bize sonra anlatırlar öbürleri. Ne yaparız? Biz onları laf ettiririz bu dilde. Savaşırız.
Her bir işin var kendi zamanı, öyle mi? Şimdi bakınız, ana baba evde uşağını yedi yaşından okul zamanından üretmezler. Ben sanıyorum, a uşağın varsa da havezi, o sonra olacak problem ana babada.
Hı hı.
Değil o kadar o uşakta ne kadar onlar çekicikler pişman olma, niçin onlar tüm vakıdı boşuna süreci sana kaçırdılar elbetki.
Doğru. Kaçırdılar. Hı hı. Hı hı.
Nasıl meraklandırma uşakları evde okula gelince kendi ana diline? Niçin ki biliriz, ne kadar daha küçük uşak, o kadar daha hızlı diller ona verilir.
Doğru, doğru. Küçücük uşacık pek hızlı tutar aklında o dili. Pek, pek hızlı başlar laf etmeye o dilde. Nasıl mı? Benim bakışıma göre adetlerden de. Ki bu adetleri biz lazım ne yapalım? Unutmayalım. Ne adet gelirse, biliriz hani bizim Gagauz halkının var pek çok meraklı, şıralı adetleri. Ne adet gelirse o adet lazım görünsün o ailede. Eğer o ana baba gerçekten Gagauzsa. Eğer o ana baba sayarsa kendini patriot, hani bu Gagauziyanın neyisin sen? Bu Gagauziyanın oğlusun ya da kızısın. Te bu adetlerden de geçerek şu malileri, babuları da laf etmeme Rusça, onları da onlarla da laf etme. Onlar biraz daha laf ederler Gagauz dilinde. Gene ım, paskelle mi geldi, yumurta boyarlar mı? Ne olursa olsun laf etsinler bu dilde. Anlatsınlar hani bu alınma değil başka bir halktan. Ama bizim adetimiz. Ben bunu sana söyleyemeyeceğim Rus dilinde. Ben sana bunu varınca anladığım sadece Gagauz dilinde o zaman sesle. Te uşak da meraklanacak. Aha nedir bu? Nasıl yapılır? Gagauz dilinde bir kere işitti, ikinci kere, üçüncü kere bence tutacak aklında taysa.
Pek doğru, pek doğru. Yaparken diyeceğiz, boyarken o yumurtalarımı, yaparken o hamurumu, e, pas, paska için, kozanak için.
Doğru. Hı. Pas. Hı hı.
Elbetki pek doğru söylüyorsunuz, ben sizin bütünden kayılım. Ama artık sizin sorması Marispan'la. Üç dili siz kullanırsınız. Küçüklüğünüzden mi de?
Küçüklüümdän, diil küçüklüümdän, rumın dilini hiç pek bilmäzdim. Rus dilindä taa çok lafedärdik. Te e, malim benimnän lafedärdi gagauz dilindä. Benim malim, Allah rahmet eylesin, ama Rusça laf etmezdi. Sadece gagauzça. O, o kadar güzel, yumuşak laf ederdi ki o laflar, belki ben onları kullanmazdım, ama benim yüreğimde kalardı. Te geldi vakit de ben onları artık kullanırım da savaşıyorum uşakları da öğretme. Hep öyle yumuşak, güzel, içten laf etme bu dilde.
Hem de yapırsınız bunu yüksek uğurda, çünkü benim kolegam barabar sizinle Valentina Çoban çalışıyor, pek methetti sizin işinizi. Bileriz, hani üüredici zanaatı bu bir önemli hem cuvaplı zanaat, ama nice praktika gösterir, pek az genç olan kendi yaşamalarını bu zanaatla bağlırlar. Bakmadan ona, hani devlet pek islää yardım verir bu uzmanlara.
İlkin isterim söylemää, ani gerçekten bizim devletimiz çok işler yapar. Yani bizim vakıdımızda böyle bir şeyler yoktu. Biz kendimizden giderdik ama şimdi bu üürediciler, genç üürediciler para uğrundan da varınca deme hani yüksek para kabli varınca bir ev mi alsın, bir nerede yaşasın, varınca çok şeyler yapsınlar. Saat olarak da onların çok daha az saati var ama parası daha, ne diyeyim ben, hani üüredici olma, e, geçeyim Rusça, модно. Давайте будем делать так, hani bizim e, genç üüredicilerimiz anlasınlar, hani hepsi yurist olamaz ya da ekonomist.
Doğru.
Üürediciler, o üüredici üüredecek, o ekonomisti de, o yuristi de, o doktoru da, o ilaçıyı da onu üüreder üüredici. Üüredici olarak eğer istersen bütün yürekten. Bu da, bu da pek önemli çünkü üüredici lazım olsun, nicä sizä söyleyeyim, sevsin bu zanaatı.
Doğru.
Sevmezsin o zanaatı, o olmuyor içten, o uşak da görmüyor onu, hangisini o gerçekten lazım görsün o üürediciden. Çünkü üüredici verir o uşağa o bileti yaşama, hani bulsun kendi yolunu.
Doğru. Her bir zanaatı lazım sevmää, mayales üüredici zanaatını hem de terbiye edici söyleyeceğiz.
Doğru. Onu doğru.
Diller sayılırlar en kavi instrument gibi, angısına göre korunur hem ilerler her bir halkın zenginliği. Zira halk dilsiz yok nasıl ilerlesin. Bizim avtonomiyamız sayılır bir gençecik halk da biz mutlaka lazım dilimizi koruyalım, zenginledelim hem de ilerledelim. Biliriz, hani avtonomiyada olimpiadalar ana dilimizde geçirilirler. Nasıl bu geçti dokuzuncu, on ikinci klasların öğrencilerine deyni anlatsanız.
Dokuzuncu, on ikinci klasların öğrencileri her yılın uşaklarınca geçerler. Hep bu yılın da geçti. Olimpiyada sanırım hani uşaklar artık e, büyük yaşta, dokuzuncu klastan öteye doğru uşak artık bilir hani eğer o giderse o olimpiyadaya, o bilir hani onun en iyisi ayrıldı. O lazım mutlaka göstersin kendi bilgilerini, kendi bilgilerin uğrunu.
Da en yüksek uğurda pay alarak kabletsin onu ya da koysun niyetini, yani göstermeye kendini nice bir halis gagauz ya da gagauzka. Bu yılın da nice her yılın geçti. Uşaklar pay aldılar. Nice lazım olsun her şey geçti yüksek uğurda. Her, birinci yerde, ikinci yerde, üçüncü yerde nice vardı her yılın, bu yılda hep öyle geçti.
Sağ olun. İsteerim çizgilemää, ani ilk sefer beşinci, sekizinci klasların üürenicilerinä deyni olimpiada geçti, angısına yakın iki yüz üürenici katıldı. Nice gagauz hem rumın dili üüredicisi söylesiniz, ne yapêr Gagauziya Üüretim Bakannıı gagauz dilin ilerlemesi için?
Gerçekten bu yılın ilk kere geçti olimpiadalarımız beşinci, altıncı, yedinci hem sekizinci klaslar için. İlkin açan öğrencilere anons ettik, hani bu yılın böyle bir şey geçecek. Hepsi aman ne yapacağız o küçük uşak, ne yapacak o olimpiyadada, ne su geçecek? Başladılar korkma, nice biz ne öğreteceğiz? Ne yaptık? Savaştık onları hepsiciğini ne yapma, uslandırma. Hepsi olacak işler. O, ama bizim olimpiyadamız geçmedi, hani geldi uşacık yazdı da gitti. Ama bizde iki etaptaydı. İlkin o uşacık yazdı, sonra da laf etti. Ne yaptık biz? Niyetimiz neydi? Laf ettirme o uşacığı. O, bilirsiniz, ben açan uşaklara testleri verdim. Her, herkesine dedim, hani gülüme, gülümseyerek yazarız, hepsi olacak işler. Sonra açan toplardım o testleri, savaştım makar ki Komrat'ta sorma, ne yaptınız, zordu mu? Hiç de zor değildi. Bakıyorum, hani uşaklar çoyu korkardılar, hani korku olacak. Ama korku yoktu. Sonra da ikinci etaptan da onlar başladılar laf etmeye. Birkaç şiir anlattı, birkaç proza anlattı, birkaçı kendi için anlattı. Bizim jürimiz de e, soruş da koydular onlara. Ama bence uşaklar büyük bir istedikle cevap verdiler ki her bir soruş angıları onlara verildi. Sanırım hani bu olimpiyada lazım olsun adet olarak kalsın bizim uşakların yaşamasında. Uşaklar artık lazım bilsinler. Yani, aha ben geldim beşinci klasa, öteye doğru ben pay alacağım olimpiyadada Gagauz dili hem literaturasında. Çünkü bu gerçekten iyi bir şey. İyi bir şey ne için? Ne yaparız? Kaldırırız Gagauz dilimizi daha yüksek uğra. Bu da bizim niyetimiz.
Adet gibi olacak, elbetki bu hepsi çekilir sizden, çünkü siz Gagauziyanın Üüretim Bakannıın baş uzmanısınız.
Doğru.
Hem de kalan sizin kolegalarınız.
Savaşı. Hı hı.
İsteerim çizgilemää, ani büünkü günnär üüredici zanaatını kabletmää hiç diil zor, neçinki üürenmää var nasıl duuma erindä, gitmeyip aşırı, nice taa ileriki vakıtlarda. Üüredici zanaatını var nasıl kabletmää Gagauziyanın tek yüksek okulunda, bu Komrat Devlet Universitetindä parasız, angısını avtonomiyanın çoyu üüredicileri başardılar.
Bu sırada siz de, Mariya Stepanovna, ne var nasıl söylersiniz bizim tek universitetimiz için?
Ne var nicä deyim, bizim universitetimiz yıl-yıldan ilerlenir. O durmêêr bir erdä. Sava-, ilerlenir, üüredicilär dä savaşêrlar üürenicileri, studentleri taa üüsek uurda üüretmää. Belli, çünkü üüredici olarak çıkarken o, o genç üüredicilär, bizdä dä var üüredicilär bizim okulumuzda. Hepsi dä, bütün üüredicilär, kim bizdä büün çalışêr, hepsi başardı Komrat Devlet Universitetini. Ama girince o üüredicinin uğruna biz belli urovень, bir uğur.
Uğur, Uğur.
Belli, ani o uşakları üüretmişlär, da uşak, o genç üüredicilär almışlar hepsini ne lazım olsun halis bir üüredicide.
Te bugünkü gün sizin var kolayınız e, danışasınız Gagauziyanın genç olanlarına, angıları da ayırmadılar kendilerine, nereye gidecekler öğrenmeye başladıktan sonra okullarını.
Danışayım mı? Ah, bizim genç evlat boyları. Düşünün taa bir kere. Üüredici olma pek islää. Onu lääzım ürektän istemää. Bizim devletimiz yaps-, yapêr hepsini, ani üüredici olarak sen ayakta kalasın da gitmeyesin başka yere ta para kazanma ya da başka. Ama sa-, lääzım sadece birazcık savaşma. Ne yapma? Üüretmää, üürenmää. Sonra birazcık daha yüksek biliriz, hani üniversiteti bitirdikten sonra sonra gider magistratura. Ondan da sonra ne yapma? İşleme, sevgiyle yapma bu zanaatı. Sevgi varsa bence hepsi olacak islää. Olun üürenici, üüredici, gidin üürenmää üürediciye. Te bakın, ben de üürediciyim. Savaşêrım. Kendi üüren, üüren var bende on ikinci klas bu yılın. Var laf ettik öyle aralıkta. Birkaç yıl bakêrım, hani isteer olma, sanêrım, hani biri, biri bana dedi, hani isteerim olma, nice siz. Hadi hepsi olacak islää.
Nice siz.
Sadece niyet varsa hepsi olacak islää.
Elbette siz siz örnek gibi onlara, onun için onlar isterler olma hem de gitme sizin izlerinizden.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok eder.
Bu da islää, evet.
Bugünkü günler dünyada var yakın yedi bin dil, angılarından kırk beş prosenti kaybelmek uğrunda bulunurlar. Sadece birkaç yüzlerle dil önemli rolü üretim sferalarında hem de devlet sferalarında oynarlar. Daha az yüzlerle dillerden dünyada sıfıra tehnologiyalarında kullanılır. Bizim programımız yaklaştı sonuna. İsteyim söylemeye Mariya Stepanovna taa çok sağ olun, hani buldunuz vakit, geldiniz bugün, katıldınız hem de anlattınız. Ne rolü oynar her bir insanda kendi ana dili, mayalez gagauzlarda ne rolü oynar bizim ana dilimiz, bağlı, güzel hem de şıralı, hangisi kalmış bize bizim dedelerimizden, da hangisini biz lazım koruyalım hem de ilerletelim.
Bitki birkaç laf isterim söylemää. Bu lafları da isterim yollamaa bizim ana babalarımıza. Sevgili hem saygılı ana babalarımız, lafedin kendi uşaklarınızla ana dilinde. Sevdirin bu uşaklara bu dili. İnandırın onları, ani bu dilde laf edersin, sen her zaman saygılı olacaksın. Da bu yerde kim olursa olsun hodullukla diyecek, ani bu halis gagauz ya da bu halis gagauzka. Sağ ol.
Hem de koruyunuz, hem de ilerlediniz kendi ana dilimizi. Neçin ki bizim halkımız yok nasıl ileri doğru gitsin, yerli bizim kaybelerse de Gagauz dilimiz. Tete böyle laflarla başarırız bugünkü bizim programı. Saygılı seyircilerim de Gagauziyanın yaşayanları tabir sayısıyım söylemeye, yani bugün bizde stüdyoda bulundu Gagauziya Üüretim Bakanlığı'nın baş uzmanı, Komrat kasabasının Nikolay Tretyakov adına liţeyin Gagauz hem Rumın dili üüredicisi Mariya Stepanovna Uzun. Ben size söyleyeyim, kalan sağlıcakla, gelen buluşturadan kalın G R T kanalında.